Efendim yine çok kıymetli bir dalda ödülümüz sahibini bulacak. Hepimizin de aslında bu ödüle aday olması temennisiyle Bizimizmir Homeros Ödülleri Doğa Çevre dalında çevre yazarı gazeteci Ahmet Aydın ödüle layık görüldü. Kendilerini alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Ahmet Aydın Akansu'ya ödülünü vermek üzere Profesör Doktor Sayın Mahmut Kaşkaloğlu'nu huzurlarınıza davet ediyorum.
Hoş geldiniz, merhaba. Sizi de böyle alalım önce.
Buyurun efendim, birkaç cümle alalım sizden.
Buyurun.
Mahmut Hocam iki yıl önceki
İki yıl önce bu ödülün sahibiydi.
çevre ödülünün sahibi.
Evet.
Evet, ben de bu ödülü almıştım iki yıl evvel. E, çok teşekkür ederim Mehmetciğim. E, böyle bir geceyi düzenlediğin için ve e, sevgili dostum Ahmet Aydın Akansu çevre konusunda bilinçlendirmek için e, çok çaba gösterdi ve hala o çabayı gösteriyor. E, bu ödülü onun almasından çok mutlu ve oldum ve gurur duyuyorum. Ahmetciğim, başarıların devamını dilerim. Mehmetciğim, sana da çok teşekkür ederim.
Ödülümüzü takdim edelim dilerseniz. Evet. Efendim, Ahmet Aydın Bey'den de birkaç cümle duyalım. Buyurun efendim.
Teşrif ettiğiniz için çok teşekkürler, sağ olun. Ee, efendim, gerçekten önemli bir ödül. Ee, bütün jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum layık gördükleri için. yirmi beş senedir mücadele veriyorum. kırk yıllık gazetecilik hayatımın yirmi beş senesini çevreyle ilgili, küresel ısınma, karbon ayak izi ve şimdi de artık e, okullarda dersler veriyorum. E, şimdi çok fazla uzatmak istemiyorum sözü. Geçtiğimiz e, yaz sezonunda çok büyük orman yangınları oldu ve e, hatta on beş kat, uzmanları on beş kat fazla olduğunu söylüyor. Yani Ege bölgemizde çok orman yandı. Ben diyorum ki ormanlarımızı çoğaltmamız gerekiyor. Herkes lütfen bol bol ağaç diksin ve bunu da e, Nazım Hikmet'in bir sözüyle bitirmek istiyorum. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu hasret bizim.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Saygılar olsun.
Ağzınıza sağlık.
Ahmetciğim,
Tebrik ediyoruz sizleri.
bu arada sevgili Ahmet'in söylemin üstüne bir e, hatırlatma yapayım. Biraz önce Ege Orman Vakfı'ndan davetiyelerin ardından yapılan fidan bağışı ile ilgili şey geldi. Şu anda anımsamıyorum ama dört tane on beş yirmi arasında değişen bağışlar olmuş.
Evet.
Tebrik ediyoruz efendim.
Bizim İzmir ormanımız da adım adım yürüyor yani. Herhalde e, seneye bir de ormanımızda bir etkinlik yaparız belki.
O zaman aslında çevreye duyarlı insanları çoğalttıkça ormanlarımız çoğalacaktır diyoruz. Ve çok teşekkür ediyoruz, sizleri uğurluyoruz efendim.
Katkılarınız için de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.